Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doğan, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile Lite'da One Man Squad serimize kaldığımız yerde tam gaz devam ediyoruz. Gelen giden yok deme bana da, Old Basın iniyoruz. Bak Old Basın diyoruz. M16 olmaz kanka. Bana bir otomatik silah neymiş o? Scar mı? Abi iki tane Scar, sen ne diyorsun? Vallahi gelenler de var. Hadi bakalım, hoş geldiniz gençler. Kanka. Bir saniye. Sen yat oğlum bir aşağı. Oha! Lan bir ekip daha inmiş buraya. Sen ne diyorsun ya? O kili çalacağım bu arada. Kardeşim kill için teşekkür ederim. Killleri benim hepsini bitirmem lazım direkt. Sen de yat oğlum aşağı. Nurlan. Nurlan bak. Dur dur. Nurlan duracaksın kardeşim. Seni izleyeceğim, onu da güzel daha iş yaparsın gibi. Orada da adamlar var. Bayağı bir adam indi arkadaşlar. İki tane ekip var burada. Demek ki ben gelirim kanka. Ama kit basarak kaçmayacaksın dayı. Sen gel o zaman. Orada yatınca seni görmediğimi mi sandın? Sen de bayıldın abi. Lan bayıyorum bayıyorum bitmiyorlar. Kaç tane adam gelmiş buraya? Bekleyin, benim yelek kaskım yok aga ya. Mermi de yok ya. Agalar sizi bitireceğim, kusura bakmayın. Vallahi kusura bakmayın. 30 mermi güzel oldu. Biz şöyle lobi alalım. Kanka çok güzel loot için çok teşekkür ederim Cansın. Nereye gidiyorsun öyle aslan parçası? Şimdi bitirelim. Ya direkt killerimi çekmeye oynayacağım arkadaşlar. Yoksa başka adamlar onları çalıyor. Lan oğlum korktum lan, gerçek adam sandım, öyle gelinir mi? Aklımız gitti. Nasıl geliyorsun? Sen nereye gidiyorsun aslan parçası? Ya abi gözünü seveyim yani, kaçabileceğimi sandınız ya. Lan ne zamandır gene böyle maç oynamıyordum. Geçen buz yerinde böyle bir maç oynadım. Dayı mermimiz yok. Thompson nerede o? Thompson'ı ben alsam abi. Tamam ver. Mermileri sendeydi kanka. Eyvallah kardeşim. Thompson'ı 60 almayayım diye adama bak. Biliyor çünkü bir Baydogan Thompson alırsa neler olacak. Sen hiçbir yere gitmiyorsun. Bot bey, bot bey. Seni de vuraydık iyi olurdu be kardeş. Bota bak, takım arkadaşı nasıl öleceğini izliyor. Tüh, ölmedi. O zaman sen ölürsün kanka. Seni öldürelim. Abi çok güzel başlangıç yaptık. Old Basın'da şu an 10 kill'imiz var arkadaşlar. Gerçekten muazzam bir başlangıç. Lan bayağı da adam var lan daha. Bakarsın kill rekoru kırarız. Bitti. Uf, abi iyi ki kill rekoru kırarız dedik ya. Adam yok abi, şaka gibi. Tüm haritayı geziyorum. Tüm olabilecek yerleri geziyorum. Adam. Araba. Vallahi araba, billahi araba. İçinde adam var. Vallahi var kardeşim. Vallahi dur. Arabadan inmeseydin seni biraz zor vuracaktım gibi kanka ama arabadan inmem benim için çok iyi işe yaradı kardeşim. Sen neredesin abi? Diğer ikiniz de çabuk gelirse var ya muazzam olur. Da yapacak bir şey yok arkadaşlar. Diğer ikisi yok herhalde. Kanka neredesiniz be? Gene direkt killerimi de çekeceğim arkadaşlar. Killerimi çekmem biraz önemli. Ne olur ne olmaz çaldırırım aldırırım, Allah muhafaza. Güzel killerimi bozmak istemiyorum. Çünkü kill rekorunu oynayacağız arkadaşlar. Bak, kill rekoru kıracağız ya. Bu sezonki kill rekorumu kıracağım. Tüm oyun boyunca kill rekorumu kıramam. Çünkü 33 arkadaşlar. 3. sezonda 33 kill almıştım. O benim rekorumdu.
Aga be, ben takım arkadaşı sanmıştım. Botmuş. Olsun, bot da olur abi, vur. Sen de vur abi. Lan 15 kill'imiz var. Fazla da bot yok abi. Old bayağı bir gerçek vurduk bu arada ya. Niyeyse böyle takla oyuncuların olduğu bir maça düşmedim abi. Niye öyle oldu ben de bilmiyorum ama. <laughs> Bu da iyi arkadaşlar. Sıkıntı yok. Evet. Bu arada aşağıdan video beğenmeyi ve hala kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Her gün 16.00'da yeni video YouTube kanalımda oluyor. Haberiniz olsun. Allah abi tiplere bak, tiplere bak. Ne yapıyorsunuz lan? Ezerim, ezerim kardeş.
Down.
Ya o botu da ben ezersem var ya çok güzel olur. Hayır dur, botu çalacaklar.
Enemy down.
Lan dur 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 dur, bana sık, bana sık, bota sıkma. Kardeşim bota sıkma. Gel bana sık, adamsan bana sıkarsın ha. Adam olur, ezerim abi, eze eze zevki çıkmaz mı?
Enemy down.
Çıkmaz ki. Ha gerçek adam. Hop.
Enemy.
Aslan parçası hayırdır sen? Dayı. Oo kanka bir dur dur, bir sakin ol. Ben killerimi çekeceğim abi ya, dur. Bu killerimi çalmasın arkadaşlar. Uzaktan sıkıyorlar, aman diyeyim killerimi çalmasın. Adam nereye gitti? Gördüm. Gördüm, otların arasına girmiş, benden kaçabileceğini sanıyor. Kardeşim öyle bir şey olur mu?
Enemy. Enemy down.
Seni görmem, seni baymam için yeterli aslan parçası. Bunu asla unutma. Seni görmem, seni baymam için yeterli. Ayıktın. You are understand? Yes. Bu arada bazıları diyor ki niye abi yere bakıyorsun? Arkadaşlar telefondan oynadığım için, elimde olduğu için telefon karşı tarafa bakamam, anladınız mı? Full kamera bakarak nasıl oynayayım abi ekranı görmeden? Beyler size bir durun, gözünü seveyim. Sıkıyorsunuz ona sıkıyorsunuz, olmuyor böyle. Daha bayağı adam var lan abo, sen ne diyorsun ya? Kardeşim alana girme, alana girme. Benimsin sen.
Enemy down.
O botu da vuralım abi. Çok güzel valla, tam alana ölecekti.
Enemy down.
Tam zamanında yetiştim. Ya o alanı ölen diğer botu öldürseydim çok güzel olacaktı ya. 25 kilimiz olacaktı. Daha son 6 kişi var. Alsın alırsak 30 kill abi. Uzun hiç yani YouTube kanalında 30 killi bir video yok abi. Bu da ilk olur o zaman. Kardeşim. Gördüm seni ha. Tipe bak. Tipe tipe. Kıyamam cana. Ananı avradını. Hayır. <laughs> Hayır abi şaka yapıyorsun ya. Lütfen şaka olsun. <laughs> Ya sen ciddi olamazsın ya. Abi gitti. Kill rekoru gitti ya. Pilot plaza yolcusu kalmasın diyoruz abi. Biraz önceki video kaybettiğime gerçekten inanamıyorum. Bir küçük hata gerçekten nelere mal oldu. Adam AVM'yi bulmuş kafama çaktı abi ya. Gerçekten sende şans kimse de yok ya. Olamaz ya. Ben gelirim kanka. Siz rahat olun, ben gelirim. Lütfen S12K'ları yere koyalım arkadaşlar. Bay Doğan geliyor. Bay Doğan S12 S12 tanımaz. Tiplere bak nasıl lootlanıyorlar. Alihan kardeşim. Aman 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 aman, sen bir dur orada kardeşim. Sen bir dur. Berk'in yüzlü. Ben killerimi alacağım arkadaşlar ama Allah muhafaza. Kaldırırlar maldırlar veya çaldırırım. A2'yi alalım. Kar98'i bunları temizledikten sonra alırız arkadaşlar. Hiç kendimizi riske atmayalım. İki tane otomatikte burayı temizleyelim. Ondan sonra Kar98'i alıp yolumuza devam ederiz.
Hayır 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 hayır. Zıplamak yok. Zıplamak yok. Belinizde silah varken zıplamak yok arkadaşlar. Tamam mı? Eğer beni görürseniz aynı maçta olursanız belinizde silah varken lütfen zıplamayın. Yoksa vururum abi. Gel gel. Ha, bot muymuş lan? Oğlum bot da olamaz. Burada gerçek adam olması lazım lan. Ben geliyorum. Aha vallahi orada gördüm seni. Oha o neydi lan? Dayı bir adam nasıl mermi yemedi hiç? İki o adam nasıl geldi? Öyle kanka sen ne yapıyorsun? Sen nereden bağlanıyorsun sen? Suriye'den mi bağlanıyorsun? Ne yapıyorsun ya avukat? Kardeşim o adamın nereye gitsin acaba? O adam öyle ışınlanıyor ki ışınlanıyor ışınlanıyor kaçmıştır ha. Sana mana mı kaçtın? Ne yaptın? Kaybolmuş. Seni bitirelim o zaman. Ananı avradı gördüm. Tuttun tutmadın. Rezo pompalıyı benim ağzıma vuramazsın. Vuramazsın. Seni şöyle bitirelim abi. Bana biraz 556 borçlusun. Eyvallah kardeşim. Cansın sen ya. Beton yetmez beton. Yani o benim kilim bu arada. O kilimi hayatta çaldırmam. Yani seni bayılsaydın güzel olurdu ama. Tamamdır. Bunu da baymaya başardık arkadaşlar. Abi dur. Nerede sıkıyor lan? Lan nerede sıkıyorsun oğlum? Alo. Sıkma oğlum dur bir. Allah'ım öleceğiz. Tipe bak ya. Çıldıracağım bak şimdi. Kendimi göstermeyeceğim hemen sıkacak. Abi bu kadar mı oyunculuğunuz ya? Sana bakarken bak yine sıkacak abi. Adama bakmazken sıkıyor. Anca yüreği ben bakmazsın. Ya bekle bekle. Bana mı sıkıyorsun ha? Arkamdan sıkanlara sözüm. Yallah lobi olur kardeş. Ayıktın. Ben gideyim de bu adam yumruklayayım abi. Vallahi bu adam yumruklanmayı hak etti abi. Gerçekten. Adama bakıyorum sıkmıyor, kaçıyorum sıkıyor ya. Gel şimdi. He, senin yok mu takım? Ananı satayım. Öldük öldük öldük. Heh, ölmedik gel. Gel buraya gel. Malik. İsmin gibi malsın kardeşim. Ben sana bakınca sıkma. Sana kaçınca sık anasını satayım. Oyunculuğumuz da o kadar zaten. Yatmış oraya bana sprey atıyor. Yok canım yok. Şu dropta ne olursun MK var. Bak AVM değil MK istiyorum kardeşim. MK. Vallahi sevgilisi MK'mı aldım abi. Kanka şu uzatılmış şuna tak. Takmadı. Tak. Takmadı. Tak. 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 <laughs> Sonunda kardeşim. Nereye gidiyorsun öyle? MK var elimde MK. MK'yı çok istedim çünkü burada iki tane ekip var. Onları maalesef başka türlü temizleyemem abi. Şu MK'nın mermisini hemen değiştireyim. Keşke hızlı çekim olsaydı. Kanka gördüm seni. MK'sı olan bir Baydoğan'dan korkacaksın. Aslan parçası. Tipe bak. Aa smoke attı. Ha bak tipe bak tipe. Ana tamam ben vuramayacağım sandım ama vurdum ya. Nasıl oldu o iş? Nasıl oldu? Gel lan buraya. Ben mi geleyim abi? Geleyim abi. Geleyim abi. Ne vereyim abime? MK14 verdim abime. Ohohohoho. S12'yi çekmiş yürek yemiş bana geliyor ya. S12'niz <laughs> yani kolunuza yazık yemin ediyorum ya. S12'm var adam vurdum oyuncum. Kardeşim ben geldim. Bir selam yok mu?
Selam seda yok mu kardeşim? Üst katta durmaya devam et. O adam da buraya gelecek. Kardeşim gir içeri. Girme veya. Ananı satayım. Kanka girme dedim sana. Niye giriyorsun ki Adnan? Adnan. Yukarı kaçamazsın kardeşim. Haberin olsun. Ört şu kapıyı. Örtsen oğlum. Seni yumruklayayım mı Adnan? Yumruk istiyor mu? Takım arkadaşı söyle hızlı gelsin Adnan. Allah duydu herhalde arkadaş. Geliverir. Geliverir lan. Gel gel. S12'si. S12'si vardır demeye kalmadan. S12 ile içeri kaldı ve bir mermi bile değdiremedi. S12 kullanan botlar size. Vallahi bu videoyu izleyip S12 kullanan varsa benim de botsunuz ya. Bileğinize güvenmiyorsunuz abi. Sizde bilek yok yok. Ne yazdı? Kardeş tabi abi ne san video. <laughs> Video like atmanın todusunu Ömer kesecek mi arkadaşlar? Video like atmayı unutmayın. Tamam, yine aldık arkadaşlar. Easy peasy chicken chicken dinner winner. Kazandık işte arkadaşlar. Bence güzel bir maçtı. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Benim aslında oyuna hoşuma gitti yani taktiksel. Böyle fazla rush yapmadan güzel bir 15 kill win aldık. İlk maçı keşke winleseydik. Çok güzel rekor olacaktı ama işte bayağı gitti. 10 bin, 30 bin, 30 bin izlenme gitti. Neyse. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.